Bir milleti, bir devletin yükselmesi üç şeye bağlı. Bir, manevi ilkelere, iki, maddi tedbirlere, üç, ahlakı değerlere. Bu şeyde devlet taviz veremez. Manevi tedbirler alacak. Adalet mülkün temeli olacak. Manevi tedbir. Ehliyet mülkün temeli olacak. Ehliyetten taviz vermeyeceksin. Vazife ehline verilir. Partiliye değil, ırka değil, mezhebe değil. Ehil kimse vazife ona verilir. Liyakat, sadakat, bunlar hep manevi tedbirler. Allah sevgisi başta gelir. Allah sevgisi olmayan topluma bugün saydığım ceza maddeleri şunları anlatamazsın. İslam önce manevi değerleri topluma kabullendirdi. Allah sevgisi, peygamber sevgisi, ana baba sevgisi. Hocam ben gidemedim, Kabe'yi öpemedim, Umre'ye gidemedim. Şimdi Umre yolu açıldı, müjde.
Evet.
İhtiyarlara hiç tavsiye etmiyorum.
Hacı.
Fakirlere, yoksullara dağıtsın. Akrabasından başlasın. Peygamber Aleyhisselam yani 10 defa Umre'ye gitmeyi filan.
Neyi tavsiye etmiyorsunuz anlamadım. Ha anladım. Ha, o bağ.
Ama gençlere tavsiye ediyorum. Evlatlarınızı gönderin. Torunlarınızı gönderin. 100 saat konferans versek Kabe'yi görmekten daha etkili bir sohbet ben bilmiyorum.
Elhamdülillah.
Gençleri etkiliyor. Çekim alanı. Ben sırf tebliğ ve davet için teşvik ediyorum. Yoksa bu kadar yoksulu, fakiri, yetim olduğu bir dünyada Müslümana defalarca umre günahlarını dökmez. Günahları döken şeyleri söyleyeyim size. Papazlık yok bu dinde. Ne ben günahımı affedebilirim ne sizin günahınızı. İşte af ayına geldik. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu azat. Ne ile? Ne ile?
Ha işte.
Kur'an'la.
Allah.
30 gün 330 hangisi büyük?
330 büyük.
Ramazan nasıl 330'dan büyük oluyor? He?
Gün olarak değil mi? Ha.
Bir insan 11 ay oruç tutsa bir aya denk değil.
Yani.
Bu Ramazan'ı üstün tutan demek oruçlarımız değil. Ramazan'ı oruç üstün tutan Ramazan ayında hayatımız, oksijenimiz, dünya ve ahiret cennetimiz Kur'an'ın bu ayda inmeye başlaması. Kur'an ayı oluş. Üstünlük Kur'an'da. Miras hukukumuzu bu belirlemiş. Aile hukukumuzu Kur'an belirlemiş. Biz bunları bırakmışız. Necis, pis, vahşi, hala boğaları öldüren Avrupa'nın pis kanunlarını bu ülkeye kanun yapmışız devrimlerle. Devrimlerle devrilen bir millet haline getirilmişiz. Onun için hoş geldin Ramazan diyorum ama hoş geldin Kur'an diyemiyorum. Daha gelmedi. Ne zaman gelir? Baban öldüğünde ben Kur'an'a göre mirası taksim etmeye iman ettim.
Ne zaman gelir? Faiz kuyruğuna giren hacılar, hocalar duysun. Ben Kur'an'ın faiz ayetine iman ettiğim zaman Kur'an gelir. Kur'an bunu savaş kabul ediyor. Faizi Kur'an savaş kabul ediyor. Genci acıdığı için, işsizi acıdığı için. İstediğiniz kadar iktidar değiştirin. Faizi sıfırlamadan bereket iktisada aykırıdır, ekonomiye aykırıdır. Avrupalılar iman etti, biz de iman edeceğiz. Avrupalı faizci bir partiye oy vermez. Tayyip Bey'le mücadelenin sebebi bu. Erbakan Hoca ile mücadelenin sebebi bu. Faize savaş eden liderleri yaşatmazlar ve şu anda içinde ve dışında, bürokraside ve dışarıda faiz lobisi hala direniyor. Kur'an'a evimizi, yurdumuzu açacağız. Ne zaman Türkiye kalkınacak müjde vereyim size. Bankalar çöktüğü zaman, bankalar iflas ettiği zaman, bu ülkede en çok kar yapan bankalar oldukça daha ne canlar yanacak, nice ocaklar sönecek, nice ticaretler bitecek. Bankanın gözünde en iyi müşteri borcunu ödeyemeyen müşteridir. Bu bir zulümdür. Türkçe konuşacağım. Türkçe konuşayım size. Faiz nedir bilir misiniz? Faiz. Faiz Yahudinin Yahudi olmayandan aldığı kölelik vergisidir. Cizyedir.
Haraç ödüyoruz.
Yahudinin Yahudi'ye faizi yasak. İsrail'de faiz, açın Google'a bakın. %-0, pardon. %-2. 100 lira bankaya yatıran Yahudi sene sonunda onu 98 lira olarak ceza olarak alıyor. Almanya niçin kalkındı Avrupa? Faiz yok. Yok denecek kadar biliyorsunuz siz.
Evet. Olabildiğince düşük hocam.
Dolayısıyla Kur'an'a hoş geldin diyeceğiz. Nerede? Her sahada. Bak Peygamber Efendimiz ve Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz hadis-i şeriflerinde de bütün cihana duyurmuştur ki sallallahu aleyhi ve sellem ben elbisenizi değiştirmeye gönderildim buyurmadı. Peygamberin elbise mağazası yok. 100 senedir kıyafetle bu milleti oyaladık. Ne giyeceksin? Hangi elbise? Öyle bir şey yok. Peygamberin elbise mağazası yok. Ebu Cehil ne giyiyorsa da Mekke'de onu giydiler. Bir renk ayrımı oldu. Ben elbisenizi düzeltmeye, değiştirmeye geldim demedi. Peygamber elbise mağazası yok. Ben sizin ahlakını kemale erdirmeye geldim. Komşu ahlakı, eş ahlakı, ticari ahlak, ahlak, ahlak. Biz ahlaksız deyince aldatılan kadına diyoruz. Vay ahlaksız.
Malı sakat satan tüccar ondan daha iyi fahişedir. Ahlaksızdır. Yalan söyleyen ahlaksızdır bu dinde. Ana babayı evden kovup huzur evi diye muzur evine tıkayan ahlaksız değil midir? Ahlak toplumu oluşturmaya geldi Peygamber.
Hocam Cumhurbaşkanı Erdoğan Bakanlar Kurulu toplantısından sonra yaptığı açıklamada mevcut ekonomik krizle alakalı gelinen noktada vergi indirimlerimize rağmen stokçuların ve bu fırsatçıların bir takım gündelik ihtiyaçlarımızla alakalı fiyatlardaki yükselişle alakalı bir açıklama yaptı. Dedi ki olay dedi kanuni değil, ahlaki.
Bravo.
Hocam kahrolur insan.
Anlaşmış. Çok isabetli.
Cumhurbaşkanımız bunu söylüyor. Ahlaki bir
Allah o söylemi eyleme geçirsin bu ülke.
sorunla karşı karşıyayız.
Bizim burada en büyük zaafımız şu, bilhassa 2011'den sonra bu iktidarın mazeret dönemi bitmiş 2011. Ben 2002'yi esas almıyorum.
Anladım.
Anayasa değişikliğinden sonra parti kapatma zorlaştığı dönemden itibaren sorumluluk bitti. Milli eğitim noktasında AK Parti'nin aziyeti vardır. Milli eğitim hala milli olamamıştır. Hala milli eğitimde rastgele öğretmen alınıyor. Kurayla öğretmen alınıyor. Mevlana ne diyor? İnsan yetiştirme, insanı yetiştirecek insan yetiştir. İyi niyetli olmak yetmez.
Sistem olarak.
Ve biz bugün rahmetli Özal'ın dönemindeki Vehbi Dinçerler abimizi özledik biz Milli Eğitim Bakanlığı. Hasan Celal Güzen'i özledik. Hüsnü, soyadını unuttum, Hüsnü Bey'i özledik. O askeri darbe döneminde Milli Eğitim'de yaptıklarını biz biliyoruz. Bu özlemin bitmesini istiyoruz. Milli eğitim yetmez. Milli eğitim ve öğretim. Milli diyorsun, içi pilli.
Fulbright halen ekol olarak devam ediyor hocam maalesef.
Hala bunları getirmeye mecburuz. Nesil olmazsa olmaz. Bugünkü şeyde ne dedik? Manevi ilkelere, maddi tedbirlere ve ahlaki değerlere sahip çıkan nesiller yetişmesiyle yüksek devletler yaşar.
Doğru.
Ahlaki değer, konuşma, adab bir ahlaktır. Komşuluk bir ahlaktır. Peygamber Efendimiz'de ne ahlaki değerler var. Şu hadis-i şerif Peygamber'in Rize'de belediye başkanı iken tatbik etmeye kalktı, kıyamet kopardılar.
Ne hocam?
Almanlar, Avrupalılar bunu kanun yaptılar. Komşunun rüzgarını kesen evler yapmayınız. Şu gökdelenlere bak İstanbul'da ya.
Mimarda bile imarda ahlak. Komşunuzun güneşini kesen evler yapmayınız. Rizeli dikti gökdeleni gece konduğunda karanlıkta gündüz lamba yakıyor. 5, 6, 7 kat. Hacı dedim, bizim dönemde olsa ruhsat vermezdim sana. Ne dedi biliyor musun? Ne karışırsın dedi, gökyüzüne kadar penumdur. Senin değil. Allah Resulü böyle diyor.
Yani.
Komşunuzun rüzgarını kesen evler yapmayın. Ey genç, yemeğe geleceğim. Koştu hanıma. Hanım müjde, Resul Efendimiz sabahleyin geliyor. Rüyamızda görsek ölene kadar unutmayız o mutluluğu. Evine geliyor.
Ya,
Hanım yemek hazırladı. Sahabenin ileri gelenleriyle gitti. Eve yaklaştı 150-200 ne kadarsa metre geri döndü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Neden döndün dedi. Ha, Esselamu aleyk koştu peşinden. Selam vermedi. Mescide geldi, selam vermedi. 3 gün gence selam vermedi Peygamberimiz. Hazreti Ömer'e gitti radıyallahu anh. Neden döndü Resul-i Ekrem'e?
ne suç işledim ben?
Peygamberimize ne suç işledik? Hanım evde ağlıyor. Çok, çok suç işledin. Senin evine yaklaştığında kaçak bir kat atmışsın. Eğer Allah Resulü senin evine girseydi herkes birer kat atma yarışına girecek.
Bunu meşru olarak göreceklerdi.
Harem selamlık, bahçeler duvarlı, bir katlı ev. Erkek kadını, kadın erkeği komşuda görmüyor. Tedbir alınmış. Aile ciddi çünkü.
Ve Resulullah
Ve Resulullah Aleyhisselam onun için gelmedi. Onu yıkmadıkça gelmez.
ya,
Canım anam babam feda olsun. Ev nedir dedi. Kaçak katı yıktı. Bu gence ziyafet, ziyaret vacip oldu. Hadi gidelim. Allah Resulü Aleyhisselam hayattır, örnektir. Ahlakı değerdir.
eyvallah.
O merhametli peygamber, demin söyledim, onunla bitireyim.
Buyurun hocam.
Yani günahların affı için çok vesileler var. Sadakalar günahları siler. Allah diyor innel hasenati yuzibne seyyiat. Her yaptığın iyilik günahlarını siliyor. Yolda taşı kaldırman, arabada büyüğüne yer vermen, sadaka dağıtman, hayır dağıtman, bir tebessüm, bir hediye, günahları sil de sil.
Bir tebessüm. Yani.
Başka ananın razılığını alman. Al sana cennet. Kabe'yi öpemedim. Ananı öp 1000 defa Kabe'nin örtüsünü öpmekten kıymetli. Ana sevgisi. Ana, kızının örtüsünü öp dedim.
Ya.
Vallahi 1000 defa Kabe'yi örtüsünden daha kıymetli o kızının örtüsü.
Tövbe de, tövbe demem. Çünkü Kabe'nin örtüsü ustası insan olan binayı örter. Senin kızının örtüsü, vücudunu örten bol örtüsü, ustası mimarı Allah olan binayı örter.
Eyvallah. Hocam ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Fekâle Resulü ya Rabbi inne kam ittekadu hadel Kur'ane mahcurayı Kadir Gecesi açıklayalım.
İnşallah hocam.
Çünkü orada çok büyük mesaj var.
Furkan Suresi 30. ayet. Doğru.
Zina eden için torpil arayan, sarhoş için torpil arayan, benim ahirette şefaatim büyük günah işleyenlere olacak. Onlar için yatacağım yere ümmeti ümmeti diyeceğim. Ama bir kavmi Allah'a şikayet edecek.
Allah'a şikayet ediyor.
O kavim kim?
Kadir Gecesi sohbetinde 27 Nisan hocam. Sanırım 10'da başlayacak Kadir Gecesi özel programı. Değerli izleyenler, Şevki Yılmaz hocamızın sohbetine doyum olmaz. Mümkün değil.